Baba Sinemada.
Oğul sinemada.
Evet, arkamızdan da görüldüğü üzere biz sinemadayız. Hangi filmdeyiz?
Evet. Ee, Ninja Kaplumbağalar.
Hmm, Ninja, Ninja Kaplumbağalar'dayız. Ee, filmin tamamını izledikten sonra yorumlarımızı anlatıyor olacağız. Bakalım ben ne düşünüyorum film hakkında?
Evet.
Emir ne düşünüyor?
Evet.
Bu da ayrı bir konsept olacak. Yani Baba Oğul Sinemada, Baba Oğul Oyunda gibi böyle devam edecek.
Baba Gaming.
Aynen, Baba Oğul Gaming'de devam edecek.
Baba geziyor.
Böylece benim görüşlerimle oğlumun görüşleri arasındaki farklılıkları vesaire falan görüyor olacağız. Bu da farklı bir konsept olacak. Teşekkür ederiz bizi takip ettiğiniz ve bizi izlediğiniz için.
This speech is my recital.
Bogey's on the bus.
I think it's very vital.
Hit the button.
What button? There are a million buttons. Two dot. That's right. On top. Hit the light. Here we go.
Here we go!
What are you, superheroes?
Baba Gaming sinemada.
Oğul sinemada.
Evet, Baba Oğul Sinemada. Film gerçekten çok güzeldi. Biz çok beğendik.
Evet.
Emir,
Bence de güzeldi.
action böyle hareketli sahneleri falan gerçekten güzeldi.
Evet.
O evet.
En sonunda kaplumbağalar kazandı.
Filmin sonunu söylemiş olduk ama kusura bakmayın. Bu da bizim yorumumuz aslında. Biz filmi beğendik. Gitmek isterseniz kaçırmayın bence. Ee, birinci bölümü izlemeyenler birinci bölümden de bayağı bir şeyler bulacak ikinci filmde. O yüzden birinci bölümü izlemeyenlerin izlemesini tavsiye ederiz.
Aynen.
Ee, onun dışında hareketli dediğimiz gibi bol bir film. Ee, Krang her zamanki gibi kaçtı. Ta ilk zamanlarda e, Ninja Kaplumbağaları izlediğimiz filmler şeylerde de, çizgi filmlerde de öyleydi. Hep Krang kaçardı. Yine kaçtı. Ee, bakalım bundan sonraki filmlerde bizi neler bekliyor. Bunun dışında başka yorumlarımız varsa da hep birlikte göreceğiz. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok. Abone olun.
Hayır, filmle ilgili.
Çok güzeldi bence.
En, en beğendiğin karakter hangisiydi?
Kırmızının adı ne?
Ee, Michelangelo mu?
Kırmızılı.
Kırmızılı olan. Yani en güçlülerinden bir tanesi. Onu mu çok beğendin?
Evet. Onu çok seviyorum.
Başka?
Hep seviyorum.
En çok kırmızı kırmızıyı seviyorsun. Rafael miydi?
Rafael. Rafael.
Rafael.
Rafael.
Rafael'i çok sevdin yani.
Evet.
O zaman ne diyoruz?
Why are we going with the turtles? When something bad happens, you want to be with the turtles!
Kava Banga.
Banga.
Bye bye.
Baba Oğul Sinemada.
Tam bay bay.
Bye bye.
Bye bye.